Evet arkadaşlar, o arka taraf Selinus plajının olduğu yer. Selinus antik kentinin kalesinin olduğu yer. Gökyüzünde parlayan bir şey var arkadaşlar. Ee, bu kadar parlak yıldız görmedim ben hiç. Şu anda yanlarında da yıldız var ama onlar görünmüyor. Ama o görünüyor. Antalya Gazipaşa semalarında bir yıldız. Bakın diğer yıldızları ben görüyorum ama kamerada görünmüyor onlar. Bu görünüyor. Nereye gitti o? Gitti.